Merhabalar. Bugün sizlere annemle birlikte baklava tarifi vereceğim. Annem çok güzel baklava yapar. Kendisi e, baklava ustası olarak tanınır. Yani her yiyen baklavasını çok sever. O yüzden bugün sizlere annemle birlikte baklava tarifi çekmek istedim. Şimdi malzemeleri size sayayım. Baklava için gereken malzemeler: sıvı yağ, süt, un. Unu mümkünse Aura markası tercih edelim. Yani kalitelisin olsun. Sonucu daha güzel oluyor. Nişastayı da yine Ruf markasından alıyoruz. Bunun da sonuç çok güzel oluyor. Annem her zaman bunu tercih ediyor. O yüzden yine Ruf markasından nişasta aldık. iki adet yumurta, bir paket kabartma tozu, beş kaşık yoğurt. Bunlar hamur için gereken malzemeler. İçine de kırılmış ceviz katacağız. Şimdi hamurunu yoğurup ilk aşamasını sizlere göstereceğim. Şimdi annem hamurunu yoğuracak. İlk önce yumurtayı kırıyor. Bir su bardağı sıvı yağ, beş yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağından biraz fazla süt, bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettik, bir yemek kaşığı kadar sirke, bir paket kabartma tozu. Önce sıvılar, en sona unu ilave ediyoruz. Elimizi hamurdan ayırmak için biraz sıvı yağ döküyoruz. Hamuru bu şekilde güzelce topladık. Şimdi üzerini sıkıca kapatacağız ve yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakacağız. Daha baklava hamurunun daha rahat, daha güzel açılması için muhakkak bir bir saat dinlenmesi gerekiyor. Dinlenmeden hamuru açarsanız hamurun kenarları kıvrışır ve rahat şekil verilmez. O yüzden muhakkak bir saat dinlenecek. Şimdi hamurumuzu beze alıyoruz.
Bezelediğimiz hamurlar bu şekilde yaklaşık yarım saat bekledi, dinlendi. Şimdi tek tek açıp şekil vereceğiz.